Bu ilahi kod bize Nikola Tesla tarafından miras bırakıldı. Hazır olun çünkü evrendeki en güçlü tezahür araçlarından birini keşfetmek üzeresiniz. Nikola Tesla bu yöntemi evrenin anahtarı olarak nitelendiriyordu. Peki size bir soru. Evrenin sırlarını çözerek kendinize istediğiniz hayatı nasıl yaratabileceğinizi hiç düşündünüz mü? İşte cevap üç altı dokuz tekniğinde yatıyor. Peki nedir bu üç altı dokuz tekniği? Bu tekniği anlamak ve Tesla'nın gizli sırlarını öğrenmek için bu videomuzu sonuna kadar izleyiniz. Bu tekniğin detaylarına girmeden önce sizlere biraz Nikola Tesla'nın büyüleyici yaşamından bahsetmek istiyorum. Tesla on Temmuz bin sekiz yüz elli altı yılında günümüz Hırvatistan sınırları içerisinde kalan bir köyde doğmuştur. Tesla bir elektrik mühendisiydi. Bilim ve teknolojiye olan katkıları olağanüstüdür. Bu nedenle de parlak bir mucittir. Time dergisi onu dünyayı aydınlatan adam olarak onore etmişti. Tesla bize alternatif akım, indüksiyon motoru ve Tesla bobinini hediye etti. Ayrıca X ışınları, neon ışıkları, uzaktan kumandalar, radyo alıcısı ve elektrik santralleri gibi diğer buluşlarında temelini attı. Tesla'nın icatları ve fikirleri hala bugün yaşadığımız dünyayı şekillendirmeye devam ediyor. Şimdi vortex matematiğinin gizemine biraz giriş yapalım. Ünlü bilim insanı Marko Rodin, üç, altı ve dokuz sayılarının üçüncü ve dördüncü boyutlar arasındaki özel bir bağlantıyı temsil etmesi şeklinde ilginç bir tezde bulundu. Buna göre üçüncü boyutta atomların titreşimlerini ve davranışlarını incelediğinizde üç, altı ve dokuz sayılarının belirgin bir şekilde ortaya çıktığını görebilirsiniz. Atomlar ve atom altı parçacıklar üç, altı ve dokuz sayılarına özel bir uyum gösterir. İlginçtir ki bir atomun yüzde doksan dokuz nokta dokuzu boşluk alandır ve bu alanda dokuz sayısı önemli bir rol oynar. Bazı simetrik veya kristal yapılarda ve birçok matematik süreçlerinde bu sayının önemi karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca üç, altı ve dokuz sayılarının zaman kavramlarıyla ilişkisi de şaşırtıcıdır. Bu iddiaya göre zaman üç ana bölüme ayrılır: geçmiş, şimdi ve gelecek zaman. Bu üç zaman dilimi yirmi dört saatlik bir gün, altmış dakikalık bir saat ve altmış saniyelik bir dakika gibi sürelerle temsil edilir. İddiaya göre yirmi dört saatlik bir gün toplamda iki artı dört eşittir altı sayısını verir. altmış dakikalık bir saat toplamda altı artı sıfır eşittir altı sayısını verir. altmış saniyelik bir dakika ise toplamda altı artı sıfır yine altı sayısını verir. Bu sayı dizisi zaman kavramının yapısal bir özelliği olarak kabul edilir. Bununla birlikte dokuz sayısı zaman kavramıyla ilişkilendirildiğinde bu sayı genellikle döngü veya tamamlanmışlık anlamını taşır. Örneğin saatteki dokuzuncu sayı saat ibresinin tam bir döngü yapması anlamına gelir. Benzer şekilde altmış dakikalık saat diliminde dokuzuncu dakikada bir döngüyü tamamlar.
Hepinizin bildiği üzere Nikola Tesla enerji, frekans ve titreşim üçlüsüne takıntılıydı. Bu üçlünün evrenin anahtarını taşıdıklarına inanıyordu. Bu konuda şu ünlü sözünü duymuşsunuzdur. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, titreşim ve frekans olarak düşünün. Tesla bu unsurların gerçekliğimiz üzerinde derin bir etkisi olduğuna inanıyor ve bu unsurları anlayarak ve kullanarak evrenin sınırsız potansiyeline erişebileceğimize inanıyordu. Şimdi sizlere bu tekniği hayatınızda nasıl kullanabileceğinizi öğreteceğiz. Bu tekniğin üç adımı vardır. Birinci adım, hayatınıza getirmek istediğiniz üç olumlamayı seçin. Olumlamalarınız aylık on bin dolar kazanmaktan dolayı mutlu ve minnettarım veya ruh eşimi bulduğum için sevinçli ve minnettarım gibi şeyler olabilir. Belki de sağlığınızı iyileştirmek ve mükemmel bir kondisyona sahip olmak veya terfi alıp şirketinizde en iyi satış temsilcisi olmakla ilgilidir. Ne olursa olsun cam gibi net olun ve bunları bir kağıda yazın. İkinci adım, olumlamalarınızı günde altı kez gözden geçirmektir. Evet, doğru duydunuz, günde altı kez. Şimdi size neden günde altı kez olduğunu açıklayacağım. Bu üç olumlama henüz etkisini görmeseniz de maddeleştirme potansiyeline sahiptir. Vortex matematiğinin kanıtladığı şekilde kuantum alanında var olurlar. Bu olumlamaları evrene sesli olarak aktararak her seferinde sadece dokuz saniye tekrarlayarak enerjilerini, frekanslarını ve titreşimlerini etkinleştirirsiniz. Bu tekniği bir örnekle açıklayalım. Maddi bolluk yaratmak istediğinizi varsayalım. Bu durumda olumlamanız şöyle olmalıdır. Umulmadık bir anda gelen yirmi bin doları aldığım için heyecanlı ve minnettarım. Bu olumlamayı alın ve dokuz saniye boyunca tekrarlayın. Fakat kelimeleri sadece mekanik bir şekilde okumayın. O miktarı hesabınızda görmenin enerjisini ve heyecanını benimseyin. Bunu sanki zaten başarmışsınız gibi içtenlikle sesli bir şekilde söyleyin. Bolluğun hayatınıza aktığını görselleştirin ve kalbinizde minnet duygusunu hissedin. Her olumlama için bu süreci tekrarlayarak enerjilerini, frekanslarını ve titreşimlerini kendinizi kaptırın. İşleri kolaylaştırmak için bu uygulamayı dokuz günlük setlere ayırmanızı öneriyorum. Olumlamalarınızı evinizde görebileceğiniz yerlere asın. Yatak odanızdaki aynaya, günlük kullandığınız ajandalarınıza, banyodaki dolabınıza, günlük olarak maruz kalabileceğiniz her noktaya yapıştırabilirsiniz. dokuz gün boyunca dokuz saniyelik ritüele bağlı kalın ve gözlerinizin önünde nelerin geliştiğini izleyin. Bu teknik bilimsel olarak kanıtlanmıştır. İstediğiniz enerji zaten kuantum alanda mevcuttur ve sizin ona ulaşmanızı beklemektedir. Olumlamalarınızın titreşimleriyle uyumlanarak isteklerinizi çekmeye ve gerçekleştirmeye başlayacaksınız. Unutmayın, bu teknik sadece dilek tutmanızı ve gerçekleşeceğini söyleyen basit bir olumlamadan ibaret değildir. Düşüncelerinizi, duygularınızı ve titreşimlerinizi isteklerinizin enerjisiyle uyumlu hale getirebilmek için bilinçli bir pratiktir.
Kendinizi bilinçli bir yaratıcı haline getirmek ve hayal ettiğiniz yaşama ilham veren eylemlerde bulunmaktır. Şimdi finansal bir hedefi gerçekleştirmek için üç, altı ve dokuz tekniğinin tüm adımlarını sırasıyla uygulayalım. Birinci adımda üç olumlama seçmek vardı. Bu olumlamaları seçelim. Birincisi, sınırsız finansal bolluğu almayı hak ediyorum. İkincisi, bana büyük servet getiren fırsatları almak için açık ve hazırım. Üçüncüsü ise bolluk ve zenginlik titreşimiyle uyum içindeyim. Bu olumlamalar ne kadar açıkça ifade ettiğinize göre bollukla uyumunuza odaklanarak tezahür sürecinizi güçlendirir. İkinci adımımız, olumlamalarınızı günde altı kez gözden geçirmek ve her bir olumlamaya dokuz saniye ayırma adımıdır. Öncelikle kendinizi tamamen bu sürece odaklayabileceğiniz sessiz bir yer bulmalısınız. Bulduktan sonra gözlerinizi kapatmalı, derin bir nefes almalı ve ilk olumlamaya odaklanmalısınız. Bunu içtenlikle tekrarlayın. İstediğiniz miktarı zaten almış gibi minnet ve heyecan duygularını hissederek. Kendinizi zenginlikle ve finansal fırsatlarla çevrelenmiş olarak hayal edin. Her bir olumlama için bu süreci tekrarlayın ve her birine dokuz saniye ayırın. Pratiği günlük rutininize entegre etmek için olumlamalarınızı aynaya yapıştırabilir, telefonunuzda hatırlatıcılar ayarlayabilir veya cüzdanınızda taşıyabilirsiniz. Olumlamalarınızı gün boyunca düzenli olarak gözden geçirdiğinizden emin olun. Böylece maksimum etki elde edeceksiniz. Bu ritüeli dokuz gün boyunca uygulama konusunda kararlı olun. Bu süre boyunca ortaya çıkabilecek işaretlere, fırsatlara ve uyumlamalara açık ve alıcı konumda olun. Evrenin titreşimleriyle uyumlu hale gelmek için evrene güvenin. Süreç boyunca pozitif bir zihniyeti sürdürün, şüpheleri veya sınırlayıcı inançları bırakın ve finansal hedeflerinize yönelik ilham veren eylemler yapın. Finansal bolluğun keyfini şimdiden yaşadığınızı görselleştirin ve bu duyguyu eylemlerinizi harekete geçirmek için kullanın. Bu pratiği sürdürdükçe finansal gerçekliklerinizde değişiklikler gözlemlemeye başlayacaksınız. Fırsatlar ve beklenmedik para kapıları açılacaktır. Hedefinize doğru attığınız her adım için minnettar olmayı sürdürün ve yolunuza çıkan nimetlerden faydalanmak için açık olun. Unutmayın, tezahür ettirme süreci niyetlerinizle evren arasında birlikte yaratılan bir süreçtir. Finansal bolluk olumlamasıyla enerjinizi, frekansınızı ve titreşiminizi sürekli olarak uyumlu hale getirerek evreni istediğiniz sonucu tezahür ettirmek için gerekli fırsatları ve kaynakları ortaya çıkarmaya davet ediyorsunuz. Tesla'nın bilgeliği ve evrenin sırlarıyla yapılan bu inanılmaz keşifte bize katılan ve dinleyen herkese teşekkür ederiz. Tesla'nın vurguladığı gibi enerji, frekans ve titreşim üçlüsünün olağanüstü bir gücü vardır. Şimdi harekete geçme ve isteklerinizi tezahür ettirme zamanıdır. Bu teknik bilime dayanır. Enerji asla yok edilemez veya baştan yaratılamaz. Zaten kuantum alanda mevcuttur ve ona ulaşmanızı beklemektedir.
Öyleyse enerji, frekans ve titreşim üçlüsünü benimseyin, bilinçli bir yaratıcı olarak gücünüzü kullanın ve içinizdeki sınırsız potansiyeli ortaya çıkarın. Unutmayın, gerçekliğinizi şekillendirme yeteneğine sahipsiniz. Olumlamalarınızın gücüne inanmaya devam edin ve sizi bekleyen bollukları almak için açık kalın. Bir sonraki buluşmaya kadar en yüksek frekansta titreşmeye devam edin ve hayallerinizi tezahür ettirin. İnanın başarabilirsiniz. Sonuna kadar geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun.